Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar kuşlar epey bir söküldü. Artık açılıp açılıp gidiyorlar. Şu Harduni hele çok değişik bir kuş ya. Kuşu zorla uçurduk. Kuş şimdi inmek bilmiyor ya, maşallah var. Kuşların içinde ayak sürten arkadaşlar sadece şu an en son aldığım bir tane Hollanda vardı. Kızıl olan. O kuş uçmamış galiba. Çok ayak sürüyor çünkü. Bugün güzel bir hava var. Videosuz geçmeyelim dedik. Kamerayı nereden alsam size? Şöyle. Bir tur kaldıralım. Kuşlar canavar oldu ya. Kim verdi bile bayağı bir çözüldü dostlar. Konma oraya. Normalde konmuyor da. Çok yakın durunca.
Şu an burada toplam otuz yedi tek kuşumuz var arkadaşlar. Genelde filo tarzı. Ama bir sonraki videolarda şurayı böyle posta kümesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Tüneklerim falan var. Yaklaşık yirmi tek posta alır burası. yirmi otuz tane tünek çakıp arkadaşlar bakın. Güzel bir posta kümesi yapmak istiyorum yani. Posta uçuracağım. Çünkü bizim kanalımızı çok geçmişten takip eden arkadaşlarımız arasında posta kuşuna ilgi alaka duyan çok insan var. Ee, şu an tamamıyla filoya dönünce insanlar içerik olarak biraz posta tarzı istiyorlar. O yüzden imkan var, yer de var arkadaşlar. Bak Kara Hollanda bayağı iyi oldu, Kara Hollanda. Posta bırakalım arkadaşlar ya. Ayrı mesela bunları kapattıktan sonra postaları açsam bir kanat şöyle vursa gitse güzel olur yani. Bugün havalar yani birkaç zamandır güzel geçtiği için şimdi kuşlara bir su falan da, banyo suyu falan da vereceğim. Güzelce banyolarını yapsınlar. Çünkü uzun zamandır banyo vermedim arkadaşlar. Çünkü hep yağmurluydu havalar zaten. Biraz pislenmişti bazı kuşlar. Geçen bir tur banyo verince biraz rahatladı hayvanlar da. Şimdi şu İstanbulluyu düz olanı mı arkadaşlar eşe atayım yoksa çakmaklı olanı mı? Onunla ilgili de bana yorumlarda belirtirseniz. Düz olan. Şimdi çakmaklı atınca bir çakmaklı bir düz atma ihtimali oluyor ama e, soyun başlangıcı düz olan aslında. Bir onunla başlasam diyorum. Ondan sonra tekrardan yani iki üç ağız aldıktan sonra tekrardan çakmaklıya atabiliriz. Durumumuz o şekilde.
Biraz daha uçum yapalım. Abi zorla uçuyor hayvan ya. Bu ne ya? Bir tur bile atmıyor. Şu Hollanda bir tur bile atmıyor ya. Fitil az önce kuşla gidip geldi. Onda sorun yok yani. Gene bu Hollanda uçmadığı için alttan kuş kanat yapınca bak mavardiler falan onlarda sorun yok. Mavardiler sağlam. Durumumuz bu şekilde dostlar. Yani bir kümes posta yapacağız gibi. Hem kanal içeriği için arkadaşlar hem takipçi dostlarımız için. Eski postacı takipçi dostlarımız var. Onlar bazen yorumlarda sitem ediyorlar. Hep filo olmaz diye. Biz de postayı da ekleyelim. Postaları da yüksek ihtimal dostlar İstanbul tarafından alırım. Ee, biliyorsunuz daha önce çok posta getirdim oradan. Yani böyle kanat posta tarzı, çok renk fark etmiyor ya. Düz çakmaklı da olur. Sadece erkek yapmaya çalışacağım bir yirmi tane kadar. Burada onları uçuracağız arkadaşlar. Ama postayı burada bastırmak da sıkıntı ya. Ben burada posta bastırdığım postada geri gitti. Geçmiş videolarda var. Vardı uçan postalarımız. Kuşları bastırdık. Her şey çok güzel. Kuş vurdu gitti sonra ya. Bir banyo sularını da vereyim dostlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle banyo sularını da verelim. Hava güzelken kuşlar bir rahatlasın. Geçen uzun zaman üstüne bir banyo vermiştim. Resmen saldırdılar. Ah. Bir tanesi girdim zaten ardı arkası kesilmiyor. O da gitmiş su içiyor ya. Hayvan uçmayı bilmiyor. Banyo yapmayı bilmiyor. Dün değil önceki gün vermiştim banyo bir tur. Güzel temizlendiler. Bilmiyorum, belki ondan girmiyorlar hayvanlar. Onlar da biliyor artık. Kendi yavrundan olunca bir başka oluyor ya.
O bendeki çakmaklı İstanbul yavrular için o kadar çok yazan oldu ki arkadaşlar. Çok isteyen oldu. En son İstanbul'a nasip oldu. İstanbul'dan birine gönderdim. Arkadaşlar bazı arkadaşlar demiş ki, bir arkadaşımız daha doğrusu geçen bir önceki videoda ee, demiş ki ne yapıyorsun, bir alıyorsun bir satıyorsun. Arkadaşlar burada benim yapacağım çok bir şey yok. Bak ben tamamıyla keyif yapan bir insanım. Yani ben keyfime göre bu kuşu beslerim. Şimdi ben burada alırım, kuşu uçururum. Belli bir zaman sonra bir yenilik istediğim zaman ben buraya üç yüz dört yüz tane kuş koyamam arkadaşlar. Öyle bir vaktim de yok zaten. Şu an bak otuz yedi tane kuşum, uçan kuşum var. Bir önceki videolardan arkadaşlarımız bilir. Bir altmış altmış beş tane bizim e, elvan uçanımız vardı. Gümüş kuyruklar falan bayağı bir kuşumuz vardı. E, kuş belli bir sınıra geldikten sonra arkadaşlar sattık. Tip uçurduk, bango uçurduk. Sattık, hep tür değiştik. Yani hep satıp da aynı kuşları yerine almadık arkadaşlar hiçbir zaman. Yani sattığımız işte gideyim işte gümüş kuyrukları satayım, gümüş kuyruk tekrar alayım alıştırayım falan. Zaten ararken en iyisini aradığımız için. O yüzden bizim buradaki amacımız tamamıyla keyif arkadaşlar. Belli bir zaman sonra ister istemez tür değişiyorum ben sıkıldığım zaman. Şimdi kendi çitlerim var zaten. Aşağıda size çitleri de çekeceğim. Yumurtlamışlar hep. Çitler de hazır oturmuş. Atmaca gördüler herhalde hayvanlar. O yüzden tür değişiyoruz arkadaşlar. Yani belli olmaz. Belki bunları veririm, elvana dönerim tekrar veya komple postaya dönerim. Bu değişebilir dostlar yani. Bu arada bu uçtu ya Hollanda. yedi sekiz tur döndü. Kork- korkudan uçuluyormuş demek ki. <clears throat> Ya buradaki amacımız tamamen keyif. Bu keyfi de sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ne yaptığını bilmiyorum falan diye bir konu söz konusu değil yani. Bu videoyu da daha fazla uzun tutmak istemiyorum dostlar. Bunlar sizlere çekilmiş içerikler. Bizim bundan herhangi bir gelir elde edip zaten kendimizi geçim kaynağı sağladığımız yok. Tamamen keyfe keder kuş besliyoruz. Keyfe keder videolar çekiyoruz dostlar. Bizleri en başından bu yana takip eden arkadaşlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Destekleri çok önemli onların. E, kanalımıza hala abone olmayan varsa dostlar, abone olarak destek olursa çok sevinirim. E, abonelerimiz ne kadar yükselirse biz de zamanla inşallah o kadar kendi kendimize katarak üstüne koya koya gideceğiz.
Yani bu kuşlar izlenmez mi arkadaşlar? Bak hem uçuyor hem izleniyor. Yani bizim de zevkimiz bunlar arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.